Dostlar hepinize selamlar. Şu anda etrafı göstereyim size neredeyiz. Şöyle şu karşı ışıklar, şu taraftan vereyim. Şu karşı ışıklar hemen şöyle gösteriyorum. Şurası Çekmece Kavşağı. Çekmece Caddesi yani. Şurada hemen bir tane yerinde dönüşüm alanı var. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı. Defne ilçesi Çekmece Mahallesi 10. bölge diyor. Şimdi oradan geçeceğiz. Ne varmış burada? 10. bölgede 144 konut, 20 adet dükkan inşaatı diyor burası. Şimdi şu önümüzdeki araç çekilsin. Hemen ileri doğru gidelim. Burayı bir gösterelim. Sonra başka çekimler yapacağız. Bugün hava kapalı ve yağmurlu. Sabah trafiği. Saat şu anda 7:51 dostlar. Şu tarafı da göstereyim. Burada da tadilatlar, madilatlar var. Yapılan işletmeler var. Şimdi bugünlük böyle videolarımızda, daha doğrusu bizleri mazur görün. Böyle süper bir çekim yapamıyorum. Trafik şartlarından ve trafik şartları ve kış şartlarından. Motorda oldu mu? Motorla daha güzel veriler elde edebiliyoruz ancak araba ile biraz daha zor oluyor dostlar. Burada işletmeler kurulmuş sağa sola. Hemen geçelim mi? Vallahi kırmızı ışık hiç girmeyelim. Çünkü şu karşısı çok kötü yolları. Baya böyle delik deşik çukurlar var. Bakın burası Esentepe. Pardon, burası Esentepe. Şuradan gittiğiniz zaman Esentepe Venüs Gold sitesinin olduğu kavşağa çıkıyor bu yol. Tanıyanlar bilmiştir zaten, burası çok bir değişmedi. Bu tarafta Çekmece Caddesi. Biz şimdi şu karşı istikametten gideceğiz. Burada ileride bir tane yerinde dönüşüm var. Sonra şeyde bir yerinde dönüşüm var. Nedir onun ismi? Yani yol güzergahından bahsediyorum. Esentepe, Şelale Park'ın orası, zaten çekim yapmıştık orayı. O yüzden nereye devam edeceğiz biz? Ekinci'ye doğru devam edeceğiz. Tabi bakacağım trafik şartlarına göre.
Kaydı ya hiç kapatmayacağım ya kapatıp oradan devam edeceğim. Bir bakalım, bir karşıya geçelim. Çünkü bugün çekimi kendim yapıyorum. Trafik yoğun olur mu olmaz mı? Işık da hızlı yandı bu sefer ama karşıdan da bir vatandaş yanan kırmızıda devam ettiği için neyse ki kaza olmadı. Şurada İrem Pastanesi vardı. Gösteremedim sizlere. Şöyle yavaş yavaş seyredeceğiz. Tabi araçlar ve yolun durumu bize müsaade ederse ben seyrederek gitme taraftarıyım. Bakın yol çok berbat. Mecbur sol şeride geçmemiz lazım. Ya da şöyle sağdan yavaş yavaş girmeye çalışalım. Evet, burada bir yerinde dönüşüm projesi var. Esentepe Çekmece Mahallesi diye geçiyormuş burası. 9. bölge. 854 konut. Kaç dükkan dedi? Şimdi okuruz tekrar. Bu Şelale Parkı'nın önündeki yer 854 konut, 59 dükkan. Dostlar 9. bölge. Yarın çekilişlerde hep en çok sorulan şey 9. bölge nerede abi? 10. bölge nerede? 6. bölge nerede? İnsanlar bu bölge isimlerini çok takip etmiyor. Belirtelim bu Esentepe Şelale Parkı'nın önü 9. bölge ve ikinci etap. Karşıyı da gösterelim biraz. Evet, kendini Antakya'da gibi hissetmek isteyen videolarımızı takibe alabilir, kanalımıza abone olabilir. Esentepe Futbol Sahası Büyükşehir Belediyesi'nin. Hemen karşısında da spor kompleksi var. Görünüyor buradan. Da yıkık dökük içinde. Muhtemelen orayı daha kararı verilmedi ama yıkabilirler, tadilat da yapabilirler. Bakın yine sular dolmuş. Burası da hangisi? Burayı yazmamışlar mı? Burası da işte Hatsu Kavşağı'nın olduğu yerinde dönüşüm alanı.
Zaten şuradan giderseniz Cumhuriyet Caddesi'ne doğru, ben hiç tercih etmiyorum. Perişan. Yollar çamur. Berbat. Şimdi burada da Emek Aksaray projesi var. Çekilişi yapıldı. Şimdi biz nereden devam edeceğiz çekime? Ekinci Mahallesi'nden devam edeceğiz çünkü burayı daha önce sizlerle yeni paylaşmıştım. Zannediyorum bir önceki videoda ya da ondan önceki videoda paylaşmıştım. O yüzden dostlar Ekinci'den devam edelim. Şöyle Emek Aksaray'ı bir kere daha görün. <laughs> En çok gördüğünüz burası oldu. Çünkü Antakya'da geçilebilen en normal caddelerden biri bu cadde. O yüzden ben de sürekli bu caddeyi kullanıyorum dostlar. Sebebi de bu. Diğer taraflar hep berbat, perişan, geçilebilir durumda değil. Geçsek bile yani orada caddeye odaklanmamız lazım. Trafik, aynı anda video çekmemiz çok zor olur. Çünkü Allah korusun bir logar çukuruna düşebiliriz ya da farklı bir çukura düşebiliriz yolda. Sonra işler daha da büyür. Buralar biliyorsunuz. Yine de göstereyim, merak edenler oluyor tekrar tekrar ya da videoları kaçıranlar oluyor. Hala kanalımıza abone olmayanlar var dostlar. Hala 13.750 abone sayımız. Aboneliklerinizi bekliyorum dostlar. Ücretsiz biliyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Orada abone olup takibi alın. Sayımız da artsın. Bu kadar emek veriyoruz. En azından sayımız artarsa videolarımız daha yukarılara taşınıyor. Etkileşim artıyor. Yorum yapılırsa, beğeni yapılırsa, videolar izlenirse, abonelik artarsa ona göre, ona oranla ne oluyor? Videolarımız daha geniş alana yayılıyor. Algoritma bizi yukarı taşıyor. Dolayısıyla sesimizi daha çok insana duyurabiliyoruz buradaki yapmış olduğumuz çekimlerde sesimizi daha çok kitleye duyurabiliyoruz. Zaten temel amacımız da bu, Antakya'nın, Hatay'ın sesini duyurmak ve bu enkazların, burada yaşanan acıların arşivini oluşturmak. Gelecek nesillere böyle bir görüntü arşivi bırakmak ki bunlardan da gelecek nesil müteahhitleri, mühendisleri, işte iş adamları vesaire gelecek nesilde olan ders çıkarmaları, deprem bilinciyle yaşamaları ve bizlerin yaşadığı acıları da hissetmeleri, görmeleri, buna benzer temel sebeplerle bu yola çıktık dostlar. Şimdi Ekinci'den devam edeceğiz dostlar. Devam edelim, Ekinci'ye gideceğiz. Şimdi çevre yolunda aynı istikamette sadece ışıkları geçene kadar kaydı durdurdum. Bir yoğunluğu atlatalım dedim. Burası 75. Yıl Bulvarı. Buralarda bir hareket yok. Ama sizlere şurayı göstereyim. Burası çevrilmiş 75. Yıl Bulvarı. Çevrilmiş durumda dostlar. Arkada ikinci ışığın araçları gelmeden hemen buraları sizlere göstermek istiyorum. Etrafta bu şekilde. Yeni çevrilen alanlar var. Dönüşüme giren ve inşaatı başlayan yeni projeler var. Onları göstereceğim sizlere ikincide. Zaten bir takipçimiz de istemişti. Ben de çekecektim, bekliyordum. Şurayı geçelim. Trafik fena çünkü. Evet, şurası çevrili durumda. Şu köşe. Burada inşaat başlayacak, yerine dönüşüm. Şurayı da sizlerle paylaşalım. Yol tek şeride düşmüş. Bakın şöyle gösterelim. Akkent sitesi. Bu arada Akkent sitesinde yaşam var. Oturanlar var. Tadilat gördü bazı binalar. Zaten burada bir iki bina yıkılmıştı zannediyorum.
Evet, Akkent sitesinin hemen önünde bir bina inşaatı yükselmiş. Şöyle gösterelim. Hemen karşısında yine bakın yerinde dönüşüm mü yapılmış? Maşallah ne çabuk yaptılar. Bakın bu bina yeni çıktı. 2 kat. Buralar da çevrildi. Emlak konut yapıyor burayı. Şöyle karşı tarafta bir şey yok. Ali Kavak Okulu'nun etrafı da çevrilmiş. 2-3 bölümde çevrilmiş. Üst taraf alt taraf olarak. Karşısı da çevrilmiş dostlar. Bakın. Ekinci karşılıklı olarak inşaat çalışmaları başlamış durumda. Yani gördüğünüz zaman bu çevirmeler temel açmalara başlayacaklar demektir. Yukarıda başlamışlar zaten. Bakın 3 tane kulevinç kurulmuş yukarı. Tarafta da aynı şekilde. Şöyle aşağı doğru bayağı aşağı kadar Defne Hastanesi'nin o caddesine kadar çevrili bu adada. Karşısındaki ada da çevrilmiş. Başlamışlar çevirmeye. Karşısında bir ada daha var. Şu ada bakın, karşı ada. Şurada bir bina var. Yıkılmayı mı? Yer şey yapıyorlar. Güçlendirme yapılıyor binaya. Şu bina dostlar. Şu bina tadilat görmüş. Bakın Rönesans sitesi. Bunun da önüne konteyner koymuşlar. Bilmiyorum artık burada çalışma var yok. Evet, yerinde dönüşüm alanları Ekinci'de de bu şekilde. Şurada çelik bir yapı var. Özel bir alan bence. Şahıs malı olabilir.
Hemen şu karşıda da bir çevirme var. Bakın. Demirleri görüyorsunuz, daha suntaları koymamışlar mı? Ay yukarıdan aşağı doğru koyuyorlar. Karşıyı gösterelim. Evet, şimdi trafiğin en hızlı olduğu noktaya geldik. Kalabalığı görüyorsunuz. Muhtemelen bir ışık daha bekleyeceğiz. Dostlar, bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Medeniyetler şehri Hatay'dan, Deprem gazisi Antakya'dan selam olsun herkese. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamıza da bekliyorum. Okan Okay yazarsanız, Okan Okay Official şeklinde yazarsanız Instagram sayfamıza, orada da bir 30.800 takipçimiz var. Facebook'ta da iki tane sayfamız var. Birinde 4800, birinde 3800 olması lazım. TikTok'ta da aynı şekilde Okan Okay yazarsanız orada da 1400 falan takipçimiz var. Takiplerinizi bekliyorum dostlar. Hepinize selamlar. Hoşça kalın.